Herkese merhabalar. Başrollerinde Barış Kılıç ve Aslıhan Güner'in yer aldığı ve yeni sezonda Fox T V ekranlarında yayınlanacak olan iddialı dizi Uzak Şehrin Masalı'nın ilk fragmanı yayımlandı ve tanıtım kısa sürede büyük merak uyandırdı. Yeni dönemin en güçlü dram yapımlarından birisi olarak görülen Uzak Şehrin Masalı dizisinin Eylül ayında izleyicilerle buluşması bekleniyor. Yapımı yirmi beş filmin üstlendiği, yönetmen koltuğunda Mustafa Şevki Doğan'ın oturduğu, senaryosunu ise Can Sinan'ın kaleme aldığı yeni dizi için çekimler Kars'ta tüm hızıyla devam ediyor. Çok yakında izleyici karşısına çıkmaya hazırlanan Uzak Şehrin Masalı'nda Umay, kocası Affan'ın zulmüne artık dayanamasa da çocukları için yaşadıklarını sineye çekiyordu. Ama Affan bir türlü durulmayınca sonunda Umay'ın sırtına öyle bir hançer saplar ki Umay iki çocuğuyla birlikte konaktan kaçar. Ablası Sonay'ın yanına köye İskitepe'ye yerleşmekten başka çaresi kalmamıştır. Bu sırada mazisi karanlık ve gizem dolu bir adam olan Kürşat sınırdan kaçak olarak yurda girmiş, Kars'ın zorlu coğrafyasında ölüm kalım mücadelesi veriyordu. Kürşat, Umay ve Sonay'ın yolları Eskitepe'de kesişir. Birbirlerinin yaralarını sarmaya çalışırken Umay, Kürşat ve Sonay'ın sırlarla dolu bir geçmiş, zorluklarla dolu bir gelecek ve imkansız aşklar beklemektedir. Bakalım bu gizemler bizleri nereye götürecektir? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Oyuncu kadrosunda Aslıhan Güner Umay karakterini, Timur Acar Affan karakterini, bu iki oyuncuya eşlik edecek olan karakterler Barış Kılıç Kürşat karakterini, Begüm Bürgeren Sonay karakterini ve Zeynep Önanat gibi isimler yer alıyor. Güçlü oyuncu kadrosuyla dizimiz çok yakında karşınızda olacak. Hoşçakalın.